Evet arkadaşlar, musluğumuzu görüyorsunuz. Bakın söküyoruz şu anda. Evet. Bu anahtarımız biraz küçük. Büyük anahtarımız lazım. Evet. Bakın arkadaşlar. Böyle şekilde yirmi ikilik anahtarımız var. Evet. Bugün pazar. E biz de zaten karantinadayız. Yasak saatlerde şu anda. Dışarı çıkmıyoruz ve gördüğünüz gibi bakın arkadaşlar. Görüyorsunuz. Evet. Ne kadar görebiliyorsun bakalım. Evet. Bakın pas ve görüyorsunuz. Şimdi bunları sökeceğiz. Önce bunu söküyoruz. Bakın arkadaşlar. Şöyle daha bir temiz yere gelelim. Siz daha rahat görün diye. Evet. Bakın. Bu lastik conta. Görüyorsunuz. Bu her zaman olan şeyler. Evet. Bakın. Yani yıkıyorsunuz şurada. Bak bu şekilde çıktı. Bunu da buraya koyuyoruz. Şimdi bunun içindekini sökeceğiz. Ama bunu nasıl sökeceğiz biliyor musunuz arkadaşlar? Elimizdeki ufak bir bıçak yardımıyla, bir saniye.